Evet, iyi günler. Sevgili Camialan köylülerimiz, yakınlarımız, arkadaşlarımız, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biga Pomaklar Derneği bildiğiniz gibi Biga'mızın bütün köylerini kapsayan çalışmalar yürütmektedir. Biz tüm Biga'mıza hitap ediyoruz. İstiyoruz ki tüm köylerimizle beraber olduğu gibi sizin köyünüzden de katılımlarınızın olmasını, derneğimize gelip üye olmanızı, burada birlikte beraber çalışmamızı, dernek olarak biz gelip köyünüzde çalışmalar yapmak istiyoruz. Sizler de biliyorsunuz, bizler de eminiz ki bu kültürü hep birlikte gelecek nesillere aktaracağız inşallah. İstiyoruz ki gelip yine köyünüzde projeler yapalım. Birlikte bu kültürümüzü yeni nesile, gelecek kuşaklara aktaralım. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz bizim için değerlisiniz. Bu kültürümüz de bizim için değerli. Gelecek nesiller için de değerli olsun. Bütün geçmişimizde aldığımız ne varsa hep beraber yaşatalım. Siz bize destek olun. Biz de bu işi başaralım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.
Как си, мамайчо, породи, породи, майчо, по пути, сакавани бела черночка, сакавани тенка и височка. Чрез бързата ма ожени, мучко на малко водинки, та ми екрана не найде, екрана и приликана. Мене бе екран и прилика. Как си, мамайчо, породи, породи, майчо, по пути, сакавани бела черночка, сакавани тенка и височка.
Чрез бързата ма ожени мучко на малко годинки, та ми екрана не найде екрана и приликана.